Belki de her şey annemle beni birbirine bağlayan ya da sonradan birbirinden ayıran göbek bağıyla başladı. Ya da aslında her şey orada bitti belki de. Annemden kesilip güya hayata bağlandım. Oysa şimdilerde anlıyorum, keşke tam tersi olsaydı. Yani anneme bağlanıp hayattan kesilseydim. O zaman belki bu kadar acımazdı, acımaya müsait hiçbir yanım. Şu yaşıma geldim, pastörize edilmiş hiçbir süt besleyemedi, aklımın kesmediği o bebek çağlarımda annemden beslendiğim kadar. Şimdi güya aklım var ama annem yok. Şuramda göğsümün kafesine kendini çarpa çarpa öldürmeye çalışan bir şey var. Ama annem yok. Anneni kaybettik dedi babam. Öyle donuk, öyle soğuk, öyle kapıda kalmışız gibi. Anneni kaybettik dedi babam. Sanki evimiz havaya uçmuş da boşlukta duran bir kapının önünde bir umut öyle boş boş bekliyormuşuz gibi. Hastanenin o sevmediğim kokusuna annesizliğimin korkusunda katarak bir nefes çektim en derinime. Hücrelerime sinmiş annemin nefesine değercesine. İki annem kokan evimize açılmadı bir daha evimizin kapısı. Açılsa da annem kokmadı bir daha. Nasıl olur lan dedim kendi kendime. Benim yaşım daha 16. 16 yaş birinin annesini kaybedeceği yaş olmamalı. Ne bileyim belki 17, 18 ya da 40 olur ama 16 yaşında kaybetmemeli bir insan annesini. Ben şimdi nasıl bulayım kendimi? Anneler ölmemeli. Bir daha hiçbir ekmeğin üstündeki salça annemin sepetle saldığı lezzeti vermedi. Annem ölünce her şey tadını, her şey adını ve anlamını yitirdi. Sonra yedisi çıktı annemin.
Son misafiri de uğurladıktan sonra babam karşımdaki koltuğa oturup belki de annemi ilk istemeye gittiği gün gibi mahcup, ellerinin parmaklarını birbirine geçirip öyle oturdu kaldı. Bir ara kafasını kaldırıp bana baktı. Bu kez ben de yüzümü çevirdim. Yüzümde öksüzlüğü misafir ediyorken karısını kaybetmiş bir adamın acısını izleyebilecek yaşta değildim. Annem babama eşim de eşim, o ne öyle, o ne öyle karım diye çıkıştıkça babam o meşhur sözü söyler ve gülerdi. Ben dağ gibiyim, sen de başımdaki karım. Dağ gibi babam düze inmiş gibiydi karşımda. 16'ydı yaşım, sabah okul vardı ama annem yoktu. Ve hiçbir eğitim sistemi annesizliği anlatmıyordu. Hiç sırası değildi ama yarın aşık olası tutsa kalbimin kime anlatabilirim ki ben bunu? Babama? Asla. Anneme? Olsa? Baba dedim kısık bir sesle. Oysa efendim dese devamını getirebileceğim bir cümlem yoktu. Ütüsüzdü babamın üstündeki gömlek ve anlamıştım. Artık hayatımızdaki hiçbir şey bir daha istediğimiz kadar doğru düzgün gitmeyecek. Efendim dedi babam yüzüme bakmadan. Annem öldü baba dedim, annem öldü. Sesimin tellerinden bir anda 100 tane kuş uçmuş gibi sesim titreyerek derin bir nefes aldıktan sonra kollarını açıp gel buraya dedi babam. Beni yanına çağırmasıyla neredeyse annemin dahi geri geleceğine inanarak koştum babama. Çocukluğumda çarşıdan gelişlerimde gördüğüm kadar sevinçle koşar gibi koştum. 16 yaşında öksüz kalmış bir evladın kollarını açıp kendisine gel buraya diyen babasına koşması gibi koştum babama. Başımı ütüsüz gömleğinin göğüs kısmına değil yaslamak, resmen acısını bastırıyormuşçasına dayayıp böğüre böğüre ağladım. Kendisinden hiç duymadığım bir ses tonuyla tamam evladım tamam demekten başka bir şey diyemedi babam.
Neyin tamam olduğunu bilmiyordum. Ama eksik olan annemdi. Ve bundan sonra neyin eksik kalacağını çok iyi anlamıştım. Annem ölmüştü. Sabah gözümü açtığımda annemin yokluğunu beynimde bir dinamit patlarcasına hatırlamam uzun sürmedi. Mutfak kapısından kahvaltımızı hazırlamaya çalışan babamı izledim biraz. Masada bir tabak, mutfakta bir anne eksikti. Banyoda bir bornoz, bir diş fırçası, çamaşır suyu kokusu ve bir anne eksikti. Salondaki çiçeklerde su, tül perdenin altında güneşlik, televizyonda saçma sapan bir program ve bir anne eksikti. Evimizin sokağa bakan camından babama hadi hayırlı işler, bana da hadi iyi dersler diyen bir ses eksikti. Sokakta halimi soran komşular kendine iyi bakmamı isteyen dilekleri vardı ama yolladıkları selam da biri eksikti. Aradan kaç ay geçti bilmiyorum. Bir akşam yine babamla karşılıklı oturup boş boş televizyona bakıyorken gözüm koltuğun önünde biri diğerinin üstünde duran annemin terliklerine takıldı. "Baba, şu terliği fırlatsana bana," dedim bir anda. "Annen gibi tutturamam ki," dedi babam. Yarı tebessüm ama tas tamam bir hüzünle. O terliklere haftalarca dokunmadığımızı bilirim. Annem bırakmıştı onları öyle üst üste. Kaybettiğim her şeyin yerini bilen annem vardı. Kendimi kaybettim ama artık annem yoktu. Kendimi kaybettim ama artık annem yoktu.